Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi de size e, bayatlayan ekmeklerimizi çok güzel bir şekilde kullanabileceğimiz bir tarif vereceğim. E, herkesin evinde bayatlayan ekmekler var. E, biz bu şekilde kullan. Ben size güzel bir e, köfte yapacağım onlarla arkadaşlar. Benim ekmeklerim bayatladığı zaman bu şekil yapıyorum. Evet, ilk olarak tabağımıza e, su koyuyoruz ve bayatlayan ekmeğimizi az bir şekilde bastırıp bastırıp içine çıkarıyoruz. Sonra bu şekilde ufatıyoruz onları. İyice elimizle beraber ufalatıyoruz onları. Evet, şöyle mi yapıyoruz? Az bir şekilde batırıp alıyoruz arkadaşlar. Fazla bastırdığımız zaman çok hamurlaşıyor çünkü. Sonra suyunu sıkıp bu şekilde ufalatıyoruz onları. üç. Evet, ekmeklerimizi e, bu şekilde ufaladık. E, suyla beraber iyice ezdik. Ve içine şimdi malzemelerini koyacağız. E, bir adet yumurtayı kırıyoruz içine. Elimi de yıkadım. E, ve hafif biraz e, yağ içine gezdiriyoruz. Çok az. Ve içine biraz e, bir yarım kaşık kadar e, pu, şey pul biberi, ay, biber salçası pardon. E, birazcık da domates salçası koyuyoruz. Fazla koymuyoruz, çok fazla. E, sonra baharatlara geçiyoruz. Baharat olarak e, kırmızı acı toz biberim var. Biraz ondan koyuyorum. E, biraz tuz, göz kararınıza göre tuz koyabilirsiniz. Biraz daha koyayım. Evet. Ee, ve karabiber koyuyoruz. Yine zevkinize göre koyabilirsiniz arkadaşlar. Biraz da köfte baharatı koyuyoruz. Ee, karışık baharat, yedi türlü olan karışık baharattan biraz koyuyoruz. Ve birazcık da e, nane koyuyoruz.
Evet, bütün malzemeleri karıştırdıktan sonra güzel bir şekilde yoğuracağız bunu iyice arkadaşlar. Evet. E, hamurumuzu yaptık arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi elimizi e, yağa batırıp bu şekilde yapıyoruz. Küçük veya isterseniz büyük, isterseniz küçük yuvarlaklar şeklinde ya da şu şekil uzun bir şekilde de yapabilirsiniz. E, bu şekil güzel oluyor arkadaşlar. E, eğer varsa kaşar peyniri, kaşar peyniri içine koyarsanız e, çok güzel oluyor. Şu an bende olmadığı için kaşar peyniri ben sade yapıyorum. Ama e, kaşar peyniri koyarsanız şu şekil yapıyorsunuz. İçine kaşar peyniri koyup kapatıyorsunuz. Ama bende olmadığı için şu an onu yapmıyorum. Ben sade yapıyorum. E, bunu da yapmanızı tavsiye ederim. E, çocuklarınız gerçekten e, beğeneceğine emin olun. Çünkü benim çocuklarım e, seviyorlar bu tarz şeyleri. Bu şekilde yapıyoruz. Ve bu şekil kızartacağız onu. Evet, e, köftelerimi, köftelerimizi bu şekilde yaptık. E, şimdi de tavada yağda kızartacağız onları arkadaşlar. Evet, e, tavamıza yağımızı kızarttık ve içine yavaş yavaş köftelerden koyacağız. Bu şekil kızartacağız onları. Evet, e, bakıyoruz. Altı kızardı mı? Kızarmadı henüz. Evet, e, kızardı. Ve şimdi bunları çeviriyoruz. Bu köftelerin içine e, kaşar koyarsanız daha güzel oluyor arkadaşlar. Öyle de yapmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde pişiriyoruz. Evet, köftelerim pişti. Üzerine ben e, toz kırmızı pul biberi serptim ama sevmeyenler dökmeyebilir. E, çok güzel oluyor. Yapmanızı tavsiye ederim. Kahvaltılarda da özellikle çok güzel oluyor. E, içine de kaşar peyniri koyarsanız daha da güzel oluyor. E, şimdiden yapanların eline sağlık, afiyet olsun. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın arkadaşlar.